Müdafaa on üç gün önce iki yüz altmış bin izlenmiş. İzleyelim bakalım. <clears throat>
James, she doesn't want to talk to you.
nine one one, what's your emergency?
Um, there's some guy on my front porch, and he won't leave, and he's got his hands behind his back, and he won't answer me on the ring. So he left me a voicemail.
Okay.
On my, um, he's trying to lock.
Yeah.
I'm sorry, he's trying the door.
Well.
Oha, kapıyı zorluyorlar. Sapık galiba.
Dad. No, don't answer the dad. Dad! No! Oh my God, can you please?
Okay, we have we have guns.
Kapıyı zorluyorlar. Oha.
otuz bir Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde kapıya gelen beklenmedik bir misafir, yapılan uyarılara rağmen ayrılmayı reddeder. Eve zorla girmeye kalkıştığında aile onu durdurmanın yollarını arar. Kısa sürede felakete dönüşen bu olayın her saniyesi kapıdaki güvenlik kamerası tarafından kayda alınır.
Spoiler verenleri bir günlük mutelesenize.
Kapıyı çalan genç, evde bulunan Allison'ın eski erkek arkadaşı James'ti.
Modlar.
Lise yıllarında yirmi iki yaşındaki bu ikili inişli çıkışlı bir ilişki yaşamış, ancak Allison iki bin on dokuz yılında James'in davranışlarındaki değişimi fark edince ondan ayrılma kararı almıştı.
X B hoş geldin canım benim.
Takip eden birkaç yıl boyunca Allison, James'i tüm sosyal medya hesaplarından engelledi. James ise Kaliforniya'ya taşınarak tamamen uzaklaştı. iki bin yirmi iki yılına gelindiğinde Ohio'ya geri dönen James, Allison ile yeniden görüşmeye karar verdi. Olaydan bir gece önce Allison'ı aradı ancak yanıt alamayınca ona bir sesli mesaj bıraktı.
Hi, Allie. It's James. I just uh, wanted to reach out to you because I uh, I just wanted to uh, see how you're doing and uh, maybe hear from you if that would uh, be all right, I guess. It's, it's been a while since I've talked to you, and I don't know.
Sapık manyak ya. Kızı rahatsız etmiş. Aleykümselam.
I feel like it, uh, I don't know what I feel. I do know that I do want to talk to you, though.
Bildiğim tek şey seninle konuşmak istemek.
I do. It'd be nice.
Sa- sapığa bak nasıl duruyor kapının önünde.
It'd be sweet. It's probably late right now, but uh, if you want tomorrow, uh, you could probably uh, give me a call.
Aleykümselam, hoş geldiniz yeni gelenler.
And, uh, yeah, it's about it. Please give me a call back. Thank you.
Allison, James'in beklenmedik dönüşü karşısında aramasını bilinçli olarak yanıtsız bıraktı. Kaliforniya'daki ortak arkadaşları, James'in davranışlarının belirgin şekilde değiştiğini söylemişti. Bu nedenle aniden ortaya çıkmasının kötü niyet taşıyor olmasından endişe ediyordu. Ertesi gün, otuz bir Temmuz sabahı annesiyle birlikte evlerine dönerlerken tanımadıkları bir otomobilin garaj yoluna girdiğini fark ettiler.
Aa. Kızla annesi içeri giriyor.
Stop it, Allie. Boys, in the house.
Birkaç saniye sonra aracın sürücüsü eve yaklaşır.
Geliyor sapığa bak. Ne yapacaksa evde.
Kapıdaki güvenlik kamerası sayesinde Allison, gelen kişinin eski erkek arkadaşı James olduğunu fark eder. O esnada James yaklaşık üç dakikadır kapının önünde beklemektedir.
James, she doesn't want to talk to you. James.
James, Allison'ın annesinin sözlerine hiçbir yanıt vermeden kısa süre sonra kapı önünden uzaklaştı. İlk bakışta bu karşılaşma beklenmedik bir biçimde sona ermiş gibi görünse de aslında trajediye giden yolun kritik dönüm noktasıydı. Güvenlik kamerasının kadrajından çıkar çıkmaz evin etrafında dolanmaya başladı. Sadece birkaç dakika sonra yeniden kapıya yönelirken kamerada tekrar belirdi.
Oha. Pislik.
Oh, wait. He's leaving. Hey, he's coming back. Nope, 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 I'm calling. James, she doesn't want to talk to you.
Kapının diğer tarafında bulunan Allison, acil yardım hattını arayarak yardım ister.
Hasan hoş geldin.
nine one one, what's your emergency?
There's some guy on my front porch, and he won't leave, and he's got his hands behind his back, and he won't answer me on the ring. But he left me a voicemail on my phone last night.
Okay.
Um, he's trying to lock.
Yeah.
I'm sorry. He's
Aa,
Well,
trying the door.
kapıyı açmaya çalışıyor.
Dad. Dad! No! Oh, my God. Can you please hurry?
okay. Do you know who he is? Hello? Ma'am? Ma'am?
We have guns.
Kapıyı zorluyor. Ne yapacak sanki içeri girip? Manyak mı bu? Aa. Kırmaya çalışıyor manyak.
He's uh,
James, kapıyı kuvvetlice tekmeleyip omuzlayarak menteşelerini ve kilit sürgüsünü kırdı. Kapı çerçevesi gevşeyip aralanmaya başladı.
Oha.
Evin babası kapıyı içeriden tutmaya çalıştıysa da James'in zorlamasıyla geriye itildi. Bu anda baba içeriden "Silahım var" diyerek son bir uyarıda bulundu. Ancak James durmadı ve kapıyı zorlamaya devam ederek eşiği geçmeye yöneldiği anda baba tabancasını ateşledi. Peş peşe üç el silah sesi duyuldu.
İyi yapmış.
Bu sırada kızı panik içinde telefonda dokuz yüz on bir operatörüne durumu bildiriyordu. Babanın tabancasından çıkan kurşunlar James'in sol omzuna, sağ omzuna ve sırtına isabet etti. Kapı girişinde vurulan James, aldığı yaraların etkisiyle sendeleyerek geri adım attı ve evin önündeki garaj yoluna doğru birkaç metre ilerleyip yere yığıldı.
İyi olmuş.
male subject attempting to gain entry into the residence. Go get
Salak ya, bir de kızı içeride. Sen yani babası da evde olan bir kızın kapısını zorluyor yani. Az bile yapmış. Bunu Türkiye'de harbiden yapsa şöyle harbiden Enzo aleykümselam hoş geldin. Mahvederler yani. Manyak kapıyı zorluyor bir de kızın kızın babası annesi içeride.
getting Further.
Please hurry, I'm sorry.
Ma'am?
Aile, yaşanan dehşetin şokunu yaşarken gürültüyü duyan komşuların
Hayır, Türkiye'de o adamın e, kapıyı zorlamasına şey gerek kalmadan evin etrafını turladığını gördüğü an adam çıkar yani.
ne olup bittiğini
Mahalle üstünden geçer. Bence bir hasta var yani, çok acayip mal yani.
anlamak için aceleyle dışarı çıktı.
He was trying to get to our daughter.
Okay, wait. He's fine.
Baba için de çok şey bir şey.
He don't have nothing. He don't have no gun.
What?
He don't have no gun.
Silah olup olmadığını da bilmiyorsunuz. Aynen öyle. Hepsini öldürebilir yani.
Don't do anything. He's
He was trying, he tried to break in and get to our daughter.
okay. Well, he's not moving. He don't have a gun.
He broke our door in, trying to get into our, trying to get to our daughter. Our daughter is busted in. I'm sorry.
Okay, hold on. Did you shoot him?
Yes.
<laughs> Oh yes.
Okay. Call the call nine one one.
It's already, no, we've already, we're on the phone with them right now.
He broke through the door and my dad shot at him.
Ma'am, he shot at him?
Yes, I'm so
Do we know where he is?
No.
Adam da mı çıkmış peşinden?
Here's information. Male subject broke through the door. There's been a shot fired. Still getting further.
Can you please hurry, please?
Yes.
I don't know where he is.
Did he run or is he still there?
I, I really don't know, ma'am. I'm hiding.
Okay, where is your dad?
Karı kız da saklanıyor.
He's at the front door holding it shut. Dad, you're not.
Ma'am, ma'am, I need you to calm down enough to tell me, has he been shot?
I think so. We're afraid to go out. I don't want to look.
İbrahim tövbe tövbe.
Please don't make me look.
Okay, he's not moving. He's he he's he ain't going nowhere.
Hala bir yere gitmemiş mi?
I don't I heard five shots. Like, what the?
Salak mı?
No, three shots. He, he broke into our door coming in after our daughter. But my husband shot. He come barreling in right behind me and my daughter in the car.
Oh, Jesus.
Yeah, so we got in here and he wouldn't leave. We kept telling him to leave, to leave.
Yeah, I,
Oh my God.
you're.
Oh my gosh, I'm so sorry.
He's fucking. I'm so sorry. Obviously, this is a this was a that queen. Was he dating her? What?
They dated a long time ago. And not, it was a long time ago.
Komşunun oğlu da kısa süre sonra babasına katıldı. İkisi birlikte garaj yolunda hareketsiz yatan James'e yaklaşarak durumuna yakından baktılar.
Uh, dude, I don't.
You better hurry up and get an ambulance down here. He's gonna die.
Oh my gosh. Hey.
Dude, he's about he's about ready to die.
Polis olay yerine ulaşmadan hemen önce dokuz yüz on bir hattında kız ile babasının konuşmaları duyuluyordu.
No, I'm not mad at you.
Ma'am?
Thank you. Come here. No, I'm okay. Dad, Dad, you're the best dad ever. You just saved my life.
Yeah.
Dad, at that rate, there was nothing you could have done. You saved my life.
Kısa süre içinde polis ekipleri olay yerine ulaştı ve evin önünde kendilerini bekleyen komşuyla karşılaştı.
That guy's dead right here.
I, where's the guy with the gun?
Inside the house, he's the homeowner. This guy tried to break in the house, and the guy was just basically protecting himself.
Okay. Okay.
We're right here.
Um,
Okay, you guys have your gun down?
Yeah. Yeah, we're right here.
Adam kendini savunmuş yani.
this guy, this guy just died.
Barış görüşürüz canım benim.
Yeah, they're here.
You guys, can can the guy with the gun, can he come out here?
Told me what was going on.
Leave the gun inside. Yeah. Come out here so we can talk to him, okay?
I'm not gonna go through a lot of questions right now. Like I said, we got detectives that'll be en route, and they'll pretty much be handling how this all shakes out.
Zaten neyse ki kamera görüntüsü var yani.
So you guys just comfort each other, keep each other calm, work together.
What should I do if I feel like I'm gonna pass out?
Just stay, sit, stay sitting down. If you wanna lay on your back and just kinda
Dün bizim burada üç kişiye pompalıyla ateş açıldı. Benim de koluma saçma yedim. Dışarıdaydım. O anda benim yanımdaki diğer kişinin boynuna direkt mermi geldi. Büyük ihtimalle vefat etmiş. Şu an hala şokundayım abla. Psikolojim çok kötü. Beni ilk, ilk, ilk hastaneye oradan da karakola ifadeye aldılar. Sonra saldılar. Ne yapmam lazım? Yardımcı olur musun? Çok kötüyüm. Oha. Ne diyorsun ya? Nerede oldu bu? Geçmiş olsun. Yani bir uzmana danış. Hani psikolojik destek almaya git yani. Ankara'dayım. Yani bir uzmana danış, bir psikoloğa git.
stay as stay flat, just, just that, that way if you do pass out, you're already laying down.
Neresindesin Ankara'nın?
So you've been split up for a couple years.
Mamak mı, Çankaya mı, Keçiören mi?
When's the last time you've talked to him?
A couple years ago.
So you there's been no communication for two years, and then just, just out of the blue, he
Just out, like I have the voicemail and
Çubuk'tasın.
started.
everything. Yeah, I don't understand.
It did, don't, the detectives will wanna take check that out and everything else.
Geçmiş olsun. Bir şeyin var mı?
Resmi rapora göre polisler olay yerine vardıklarında James'e ilk yardım uygulamaya çalışmış ancak herhangi bir yaşam belirtisi tespit edememiştir. Kısa süre sonra olay yerine ulaşan sağlık ekipleri ise James'in hayatını kaybettiğini doğrulamıştır. Aynı günün ilerleyen saatlerinde ailenin tüm üyeleri yaşananları anlatmak üzere polis merkezine götürüldü.
Do you need to use the restroom or anything? If you'd like to have water, you, you most certainly are welcome to it. All right. Anytime we interview anybody, we just kind of go over your Miranda rights. It doesn't mean that we think you're in trouble. It's just so that you know that you're, you have rights and what they are. I'll let you read along. Then after each one, I'll ask if you understand it, but I don't think you're stupid.
Ne demek?
I do that with everybody, okay?
Koluna, kolundan mı?
All right, first one is you have the right to remain silent.
Mermi koluna mı geldi?
Do you understand that one?
Yoksa sıyırdı falan mı?
Anything you say can be used against you in the court of law. Do you understand that one? Okay.
You have the right to talk to an attorney and have him or her present with you while you're being questioned. Do you understand that one?
Geçmiş olsun canım benim.
If you cannot afford or hire an attorney, one will be appointed to be present with you before questioning if you wish.
Kolumun içine girdi. Geçmiş olsun.
Do you understand that one? I just need you to say yes.
Oh, yeah, sorry.
That's okay. And you can decide at any time when I'm talking to you to exercise these rights and not answer any more of my questions or make any more statements. Do you understand that one?
Türkiye zaten si- şey Survivor Simulator oynuyoruz burada.
James'i en iyi tanıyan kişi Allison olduğundan olayın perde arkasını da büyük ölçüde o aktardı.
Hayatta kalmaya çalışıyoruz.
How long did you guys date?
Okay, so it was like on, it was like an on and off thing for a couple of years.
Okay.
Um, I want to say in total maybe like a year and a half if we added it all up.
Like all through your high school years or after you graduated?
It started in high school and then it went out of high school just very briefly.
Okay. Okay.
Allison, önceki ayrılıklarında bile James'le arkadaş kalabildiklerini anlatır. Ancak yaklaşık üç yıl önce iki bin on dokuzdaki son ayrılıktan sonra her şey kökten değişmiştir.
What caused that breakup?
He was just being a dick.
Okay. But no, um, we're all adults here.
Sorry, I shouldn't. I'm sorry.
You can, you can say whatever you need to say.
He, he was just he was just being rude all the time, and I was just like, I don't wanna, I don't wanna put up with it.
Was he ever abusive
Bunu niye öğrenmeye çalışıyorlar?
No, no.
physically or mentally?
Well, maybe mentally a little bit. He was just getting in my head a bunch.
When he got mad, what kind of things?
Çocukta saplantılı kişilik bozukluğu olabilir bu arada.
Was he aggressive at all? Was he?
He would just tell me everything that was wrong with me. He would say that nobody was gonna love me anymore.
And then the voicemail or the call last night, when's the last time you had talked to him?
Gelme nedenini anlamak için.
Allison, bir yıldan uzun süredir James ile ne konuşmuş ne de ondan herhangi bir haber almıştı. Ta ki olaydan bir gece önce James onu arayana kadar.
Çocuğun ilişki sırasındaki psikolojisini öğrenmeye çalışıyorlar sanırım.
Allison'la görüşen dedektif, yaşanan dehşeti daha iyi kavramak için James'in geçmişine dair bilgi toplamaya çalışır.
Okay. Do you know what his, what his drug of choice is?
Ha.
He liked to do acid a lot back, back then.
Okay.
I don't know about recent, because he moved out to California not too long ago and then came back, so I don't know if he like started something while he was out there.
Gotcha.
Okay, again, my name is Detective Mark from the Sheriff's Office, okay? Um, real quick, I understand your name's, name's Mitch Ducro. Do you have a phone number, Mitch? And Mitch, it's just our policy, okay? Anytime we bring somebody in here, I gotta read what's called Miranda rights, okay?
Çocuk yaşıyor mu?
It's just because you're in this room and I'm questioning you, okay?
Ölüyor mu yoksa? Söyledi mi?
I'm not saying you did anything wrong today, okay? But I do just have to advise you of your rights. No, absolutely not. But I do just have to advise you of your rights, okay?
Ha, ölmüş dediler.
So I'm gonna go ahead and read this all to you.
Duymadım.
Allison gibi babasına da yasal hakları okundu ve o da bir avukat eşliğinde olmadan ifade vermeyi tercih etti. Ancak tetiği çeken kişi olarak bu tercih onun adına son derece riskli sonuçlar doğurabilirdi.
So your your wife and your daughter arrived back from Perkins, okay? Um, okay, so they did they come in that same front door?
He pulled in right behind him.
Or did they enter the garage, or do you remember?
I think they came in the front door.
Okay. So they came in back in from breakfast, and then when they shut the door, did they lock it, I'm assuming?
They always lock it.
Okay. And how long when they went in the house until James um, showed up on your front porch, do you think?
I wasn't up there when he wasn't there. When I got up there, he was already at the door.
Okay. Were you, so you were down in the basement, or?
Yeah.
Okay. And then you, so you heard them come home, and then you came back, you came upstairs
Baba da evdeymiş o zaman.
Right.
when they came home, and your wife asked if you were expecting anybody. Okay.
I don't think, I don't know if they knew who it was, or maybe they did.
Okay.
Maybe they weren't sure. I don't know.
Okay. Okay.
But as soon as I, like, Chris, Allie got freaked out because probably what happened the night, you know, the voicemail or whatever, knew something wasn't right.
Hmm.
And I started getting nervous, you know, because he wasn't answering. Their, they was talking over the ring, telling him to leave. They don't, she don't want to talk to you.
Oğlum siz ne ez tövbe tövbe.
Was that over like the phone, or,
I think they were using,
Görüşürüz Zeynep'im.
or were they just yelling through the door?
no, it was, it was through the phone,
Bu videodan sonra Zort
Okay.
through the ring.
oynayacağız.
Okay.
You know, it's got the voice thing.
Zort.
And they were, you have to bear with me.
Yeah, you're fine. You're fine.
They were just doing everything they could to make sure that he would leave and that we didn't want him here. And
Çocuğu istemediğini söylüyor, bir de kapıyı kırıyor.
I ended up going around to the garage door, opening it up, and walking around, and he's just standing there with his head down.
Manyak ya. Oyunu ben hiç bilmiyorum. Mehmet aynı şey yazma oğlum. Bana ne ne yaptıysan hangi tövbe ya.
And I said, James, I don't know exactly what I said. I know I said his name.
Bir de yazıp duruyor hala.
You know, you need to leave or something like that. But he would just, he wouldn't acknowledge me. Didn't even budge. That made me kind of nervous.
İnatlaşıyor bir de. Mesajı silindikçe bir de inatlaşıyor ya.
So you, you opened the main garage door?
The house garage door.
Okay.
And I walked around.
You walked around to the front porch and said, James, you need to leave.
Hayır hiç mesajım siliniyor demek yanlış bir şey yazıyorum da
Yeah.
Okay.
demiyor.
You need to go or leave or something.
And he didn't acknowledge you or anything?
And he didn't even move, like I wasn't there.
Okay, so what happened next?
So that's when I got nervous, and I went back in, shut the garage door, made sure he didn't sneak in.
Follow you.
So it's shut. Went in and got my nine.
Talihsiz olaydan önceki anları hatırlarken babanın Allison ve annesiyle kıyaslandığında kapıda neler olup bittiğinden en az haberdar olan kişi olduğu anlaşılır. Ancak kısa sürede babalık içgüdüleri devreye girer ve James'in gitmeye niyeti olmadığını, amacının da iyi olmadığını fark eder.
Where was that?
And on my, my side of the bed in the nightstand.
Okay, was it in a drawer?
Yeah.
Okay. Do you always keep it fully loaded just for personal protection?
Yeah.
Okay. Do you know um, what kind of bullets you had in the gun?
Bazı eyaletlerde evin bahçesinde evin, evine, arabana, iş
Um, it was self-defense.
Just like ball ammo, or was it um, like
yerine tehdit hissettiğin her kişiye karşı kaç
It was, it was
hollow point?
kişiye karşı kaçma
hollow point.
Okay.
zorunluluğu olmadan direkt ölümcül güç kullanabilirsin.
After you um, grabbed your gun from your bedside table, what happened?
Daha kapıma dayanıp zorla evime girmeye çalışan bir kişiyle aynı şeyi yaşadım.
I went back out, and they were still trying to get him to leave, and he wouldn't leave.
Kamera olmadan bile sadece ifade edip serbest bıraktılar.
And I was, as soon as I, I was standing there, they was debating on whether to call nine one one.
Olması gereken o zaten, hani yani kimsenin özel mülkiyetine giremezsin.
I said, do it.
Where were you guys standing at?
Right there by the um, table, the Yeah, they went kind of in that opening there.
The kitchen table. Okay.
They was a little bit more towards the bedroom. I said, call them. I want somebody to get here and they can take care of this, get him out of here.
Umut hoş geldin.
But then I noticed all that talking kind of, they wouldn't acknowledge, and I, I saw him starting to jiggle the,
Bir de çocuk hiç tepki de vermemiş, hiç konuşmamış da sadece içeriye girmeye çalışmış.
the handles and stuff, seeing if it was locked, and that's when I went up to the door. You know, kind of wanted to make sure he didn't force his way in.
So while he was jiggling the handle, you went up to try to force
Türkiye'de benzer bir durum var. Eğer evine hırsız girerse yatak odasında öldürürsen ceza almıyorsun ama yatak odası şartı var sadece.
I'm pretty sure I was telling him to stop and leave and get off my porch or something.
Cidden mi?
But I had my nine in my hand, in his hand, and he then he started hitting it with his shoulder pretty hard to where he saw what he did
E ama yatak odası. Ev eve girene kadar ne
Yeah.
eventually.
olacak? Oturma odası ne fark ediyor?
And once I realized he was getting in and the door was open is when I shot.
Okay. Did you shoot through the door or through the window?
I shot through the window part of the door because the door was open and he was coming in.
<clears throat> O iş biraz değişik.
So he was pushing his way in, and you shot through.
Yeah, I could, I had my socks on, so I couldn't, I didn't have no grip.
Was he kind of pushing you back as you were trying to hold him?
Yeah, he was moving me.
Okay.
And that's when I, at first it wouldn't, I was trying to shoot, but my clip wasn't in.
Okay.
And then I freaked out. I finally did that, did another rack, and then he was pushing hard, and that's when I, the gun fired.
E bir de bu baba o kişinin elinde silah var mı yok mu bilemez yani.
I think three times, twice up here and maybe another one.
En iyisini yapmış o yüzden.
Baba, olayı hatırlamaya devam ederken James'in kapıyı kırma girişiminde başarılı olduğunu ve bu durumun kendisini silahını kullanmaktan başka seçeneği kalmayacak bir noktaya getirdiğini anlatır.
Zor oynamadık. Bu videodan sonra oynayacağız.
James'in orada tam olarak ne amaçla bulunduğunu bilmese de kötü bir şey planladığından emin olduğunu ve bu nedenle ondan önce harekete geçmek zorunda kaldığını ifade eder.
So I understand that James used to date your daughter. Okay. How long did they date for?
I don't know how long.
Okay. If you had to guess, um,
Honestly, I don't. I have no.
would, would you say it's a con- it was a considerable time? Like, were they kind of serious or?
I think they were friends for a while, and then they went out for a little bit. Didn't, um, didn't quite work out. This was a couple years ago.
Ben
Okay.
And then Allie didn't want to see him anymore for some reason.
<laughs> cazibeni kullanman gerekecek.
I never got involved in that.
Hırsızı yatak odasına mı davet edecek?
But then he, he moved to California for a little bit, and he just, he did come back.
Niye oynamayayım Zort?
And then for two years they didn't text or talk, I guess, until last night.
Eğlenceli oyun olduğunu duydum. Herkes de oynadı. Bir de biz oynayalım ya.
And they didn't tell, they don't really tell me stuff about guys, because
Özledim sizi dostlar. Nerelerdeydin?
Right.
<laughs> you know how dads are.
Yeah, I'm assuming daughters don't want to talk too much with their dad about that kind of stuff.
Right? Yeah.
Um, did you ever? I understand you guys moved up to that house about a year and a half ago or so. Were they were they dating while you guys lived out there, or when you guys lived in Sydney?
iki x alıyorum biraz.
Um, in Sydney,
Dur hızlandıralım
Okay.
on Edgewood.
So they never dated when you guys lived out there.
biraz. bir yirmi beş iyidir.
But he had been there because he was friends with my nephew.
Had the same nephew as other.
No, his little brother.
Okay, I got you.
And he had, he had known that they were having issues with each other, and he brought him out.
Okay.
And Allie got upset about it, of course, and told Clay not to ever bring him over again.
Okay. Okay. Do you recall, do you recall about how long ago that was?
And that was the last time. I don't know.
Okay. But it was sometime within the last year of them breaking up.
Yeah, yeah.
Okay.
Dedektif, babaya James'i ne kadar tanıdığı ve onun kızıyla olan ilişkisi hakkında sorular yöneltti. Bu sorular, babanın kendini savunma iddiası dışında James'e saldırmak için başka bir motivasyonu olup olmadığını anlamaya yönelikti. Ancak baba, James'i neredeyse hiç tanımıyordu.
Hmm.
Hatta James'in olaydan önceki gece Allison'a yaptığı aramalardan ve bıraktığı sesli mesajlardan dahi haberi yoktu. Soruşturma kapsamında toplanan deliller detaylı bir şekilde incelenerek savcılık makamına sunuldu.
Hmm.
İlçe savcısı, büyük jüriye güvenlik kamerası görüntülerini, olay anına ait dokuz yüz on bir çağrı kayıtlarını, olay yeri incelemesi sonucu elde edilen fotoğrafları, aile üyelerinin polis merkezinde verdikleri ifadelerin kayıtlarını ve adli tıptan gelen otopsi bulgularını birlikte sundu.
Yani saldırmada başka sebebi olabilir miye bakmışlar da adam kapıya dayanmış yani daha ne yapsın?
Ohio eyalet yasaları bir bireyin kendi evinde ya da meşru olarak bulunduğu herhangi bir yerde belirli koşullar altında meşru müdafaa amacıyla kuvvet kullanmasına yasal koruma sağlamaktadır. Bu vakada tartışmanın odağında ev sahibinin ölümcül güç kullanmasının yasal dayanağı yer almıştır. iki bin yirmi bir yılında yürürlüğe giren yeni yasayla Ohio'da kamuya açık alanlarda bireylerin saldırıyla karşılaştığında geri çekilme zorunluluğunu ortadan kaldırmıştır. Önceden biri sokakta veya ev dışında bir yerde tehdit altında kaldığında imkan varsa çatışmadan kaçınmakla yükümlüydü. Ancak bu yasa değişikliğiyle birlikte kişi artık yasal olarak bulunduğu herhangi bir yerde kalıp kendini savunma hakkına sahiptir.
Oha.
Bu düzenleme daha önce yalnızca ev ve araç gibi özel alanlarda geçerli olan Castle Doctrine ilkesini genişletmiştir. Castle Doctrine, bireyin kendi ikametinde saldırıya uğraması durumunda geri çekilme zorunluluğu olmaksızın kuvvet kullanabileceğini ve evine izinsiz giren bir kişiye karşı ölümcül güç kullanmasının yasa önünde makul kabul edileceğini öngörmektedir. Bu olayda da hukuki değerlendirme aynı prensiplere göre yapıldı. dört Ağustos iki bin yirmi ikide toplanan büyük jüri, sunulan tüm deliller ile yasal çerçeveyi inceleyerek babaya herhangi bir suç isnat edilmemesine hükmetti.
Çok mantıklı bir şey bu arada. En mantıklısı bu arada. <clears throat> Yani adam mesela kapının içine gelmiş, kapıyı zorluyor. Belki şeyi var yani silah var. Ailedeki herkesi gebertecek yani. Olması gereken bu cidden.